Galatasaray yönetiminin de bugün maçtan hemen sonra Suada'da toplandığını biliyoruz.
Suada değil, Galatasaray Adası ya.
Maçtan hemen sonra Florya'da Metin Oktay tesislerinde toplanan grup Ünal Aysal'ı istifaya davet ederken Fatih Terim'e de imparator tezahüratlarıyla destek verdi.
Suada diye bir yer yok hocam. Markaya girer ya. Suada diye bir yer yok. Galatasaray Adası'dır orası. Olmaz ya.
Evet, e, Mustafa, Mustafa e, güvenlik güçleri orada dedin. Galatasaraylı taraftarlar protestoda bulunuyor dedin.
Evet, duyuyorum Ertem Şener.
Şu anda tam da takım otobüsü giriş yaptı.
Evet.
E, başka neler yaşanıyor?
Galatasaray otobüsü giriş yaptı Ertem. Galatasaray otobüsü giriş yaptı. Özellikle taraftarın Fatih Terim'i satanı biz de satarız. İmparator Fatih Terim ve Ünal Aysal istifalarını te, duyabiliyoruz çok net. Galatasaray yönetimi de maçtan hemen sonra Suada'da Galatasaray'ın Suada'da
Statta vardı. Stat'taki tezahüratı sorsana bir. Mustafa stat'taydı ya Ertem.
Mustafa,
bir olağanüstü toplantı yapıyor.
Galatasaray düzelsin.
Arkamda gördüğünüz gibi taraftarın protestosu devam ediyor.
Mustafa sen maçı da izleyenler arasındaydın, basın tribünündeydin. E, Fenerbahçeli taraftarlar da Fatih Terim'e e, maçın sonlarında İmparator Fatih Terim, e, Fatih Terim'i satanı biz de satarız şeklinde tezahüratlarda bulundu.
Evet.
Yanlış duymadık değil mi?
Doğru duydunuz. Aynen Galatasaray e, eski teknik direktörü Fatih Terim'e İmparator Fatih Terim şeklinde tezahüratları yaklaşık iki dakikaya yakın devam etti e, Fenerbahçe taraftarının.
Evet. Evet, Ünal Aysal'a e, Galat-
Bizim bu aktaracaklarımız bu kadar. Galatasaray otobüsü Florya'ya tesislere giriş yaptı. Eğer sizin sorunuz varsa da yanıtlayabilirim.
Mustafa, yok sorum yok ama bir genelden bir alalım. Ahmet'ten rica edeceğim. Beni de ekrandan alsın. Ee, Galatasaray taraftarları bir görelim orada. Ee, gerçekten de son derece ilginç protestolar.
Evet. Ben evet Sam, Samet'e söyleyeyim ben hemen.
Evet, e, Galatasaraylı taraftarların protestosu var. E, Florya Metin Oktay tesislerine giriş yaptı takım. E, Sayın Ünal Aysal'a e, protesto var. E, hocayı satanı biz de satarız şeklinde e, Ahmet Hocam.
E bunların böyle olacağı belli.